Antalya'daki tüm izcilerden oluşan kış mahalli kampındayız. Şu an Büyükşehir Belediyesi Gençlik Kamp Merkezi'nde 150 izci, 20 civarında liderle şu an buradayız.
İzcilik açısından tabii ki biz doğal şartlarda çocukları direnç kazandırmak açısından bu ortamlarda bulunuyoruz. Burada her türlü imkan sağlandı bize ama biz çocuklarımızın nöbet tutmasından tutun da federasyona bağlı olan bütün kurallarını da burada yaptırmaya çalıştık.
Bu etkinlikte doğada kış şartlarında kalmayı öğrenen çocuklarımız çeşitli istasyonlarla izciliğin temellerine ve temel değerlerine inerek detay bilgileri almakta.
Doğada nasıl yaşamamız gerektiğini öğreniyoruz. Heyecanlı ve çok mutluyuz hepimiz.
Burada çocukların tamamen hayal güçlerini geliştirmeleri ve doğada buldukları materyallerle bir şey ortaya çıkartmalarını istiyoruz. Gençlerimizin beraber işbirliği içerisinde olmalarını ve sosyalleşmelerini sağlıyoruz. Ekip ruhunu oluşturmaya çalışıyoruz aslında.
Çok eğleniyoruz. Gerçekten burada nasıl doğayla iç içe olduğumuz veya neler yapabileceğimiz hakkında bir sürü bilgi alıyoruz. Büyükşehir Belediyesi de bizim için çok güzel olanaklar sağlamış.
Bu imkanı bize sağlayan Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.